Merhaba arkadaşlar, yeni YouTube videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yağ yakımına ve kilo vermeye yardımcı olan gıdalar ve besinler hakkında konuşacağız. Ve aynı zamanda da yağ yakarken yağ yakma hedefimiz varsa yağ yakarken bu esnada nelere dikkat etmemiz gerekiyor, neleri göz önüne almamız gerekiyor, bunlar hakkında konuşacağız. Umarım sizin için keyifli bir video olur. Umarım çok yararlı bir video olur. Şimdiden teşekkür ederim herkese. Video hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalı takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Ben bu tarz şeylere pek alışık bir insan değilim ama hani e, dilim döndüğünce bu şekilde yapıyorum. İlk olarak arkadaşlar yağ yakımını e, döndüğümüz zaman, hani yağ, yakım, yağ yakımına başladığımız zaman karbonhidratı çok fazla azaltan arkadaşlarımız var. Hani bunu kesinlikle yapmamamız gerekiyor. Yani karbonhidratı inanılmaz derecede azaltıp veya sıfırlamamıza gerek yok. Yani sonuç olarak bu müsabakaları hazırlanan milli sporcular ya da çok profesyonel sporcuların bunu yaptığını düşünüyorum ki gördüğüm kadarıyla öyle. Yani biz de Biz de öyle değiliz açıkçası. Karbonhidratı inanılmaz derecede azaltmaya gerek yok. Çünkü karbonhidrat vücut için çok gerekli bir e, besindir. Ve baktığımız zaman uzmanlara göre günlük aldığımız kalorinin yüzde kırk beşi ve yüzde altmış beş oranında, hani bir yüzde kırk beş ve yüzde altmış beş oranındaki aralıkta rafine olmayan işlenmemiş karbonhidrat giriyor vücudumuza. Karbonhidrat nelerde var? Sebzelerde, mesela brokolide, havuçta, meyvelerde, bakliyat ürünlerinde, yemişlerde, tohumlarda. Ya bunlara örnek verecek olursak hani meyvelerde elma, e, muz bunlar olabilir. Onun dışında e, kuru yemişlerde, yemişlerde örnek verecek olursak badem, ceviz, fındık, bunlara örnek verebiliriz kuru yemiş olarak. Tam tahıllılara da örnek verecek olursak yulaf ve esmer pirinç. Hani e, bu ve bu tür benzer besinler. Şimdi bir diğer maddemize geçelim artık. Kardiyo yapmayı hiçbir şekilde ihmal etmememiz gerekiyor. Ve kardiyoyu elimizden geldiğince düzenli ve düzgün bir şekilde yapmamız gerekiyor. Şimdi kardiyonun faydalarına gelecek olursak, sabah kalktığımız zaman e, mümkünse aç karnına, hani herhangi bir rahatsızlığınız, herhangi bir sıkıntınız yoksa, genelde bilimsel araştırmalarda da tavsiye edilen budur. Aç karnına yürüyüş yapmanız, farklı hareketler yapmanız sizin için e, çok daha iyi olacaktır. Güne daha zinde, daha etkili ve daha iyi bir şekilde başlamanızı sağlayacaktır.
Hani kardiyonun bir diğer yararlarına gelecek olursak kalp ritmini düzene sokar. Zaten metabolizmayı hızlandırıyor. Vücudu dengede tutuyor, vücudu düzene sokuyor diyebiliriz. Ve aynı zamanda uyku kalitesini arttırıp kemikleri de güçlendiriyor arkadaşlar. Neden aç karnına egzersiz yapmak iyidir? Şimdi şöyle bir durum var. Aç karnına egzersiz yaptıktan sonra vücudunuz proteini daha iyi emer ve nerede kullanacağını daha iyi bilir, daha iyi belirler. Yani aç karnına e, kardiyo yaptıktan sonra yediğiniz besinlerin e, önemi de tabii ki de buna göre artıyor. Yağ yakımını arttırmaya çalışırken yapılan bir diğer yanlışsa protein e, alımınızı çok fazla abartmayın. Yani bazı arkadaşlar protein alımını arttırıp karbonhidratı düşürüyor. Hani e, bunların hepsinin eşit düzeyde kullanılması gerekiyor. Hani eşit düzeyde derken tam kararında olması gerekiyor. Kendi vücudunuza göre tabii ki de. Yani e, örnek veriyorum. Su normalde çok sağlıklı bir içecektir. Yani normalde suyu içmemiz gerekiyor. Yani suyu fazla içmemiz gerekiyor. Ama bazı insanların vücudu öyle tepkiler veriyor ki hani fazla su içtiğiniz zaman zehirlenebiliyorsunuz. Hani fazla suyun miktarı da tabii size ve sizin vücudunuza göre değişir. Yani şimdi benim içtiğim su miktarıyla başka insanların içtiği su miktarı ya da başka insanların içtiği su miktarıyla benim içtiğim su miktarı bir olamaz tabii. Ve arkadaşlar bunun yanında yağ yakımını hızlandırmak istiyorsanız eğer ki e, bol yeşillik tüketmenizi öneririm. Çok güzel faydaları vardır yeşilliklerin ve gerçekten yağ yakımında inanılmaz etkilidir. Ve e, ağırlık antrenmanlarınızı azaltmayın. E, hani yağ yakımını arttırmak istediğiniz için ağırlık antrenmanlarınızı azaltmanıza gerek yok. Gece yatmadan bir e, dört beş saat öncesinde karbonhidrat alımını keserseniz sizin için çok daha yararlı olacaktır, çok daha iyi olacaktır. Ve onun dışında suya zaten değinmiştim. Su gerçekten çok önemli bir etken. Yani suyu ıı, içmeniz gerekiyor. Ya bazı arkadaşlar su içmeyi gün içerisinde unuttuklarını bile <laughs> söylüyorlar. Hani bu kadar çok unutmamanız gerekiyor. Yani e, hatta bazı arkadaşlarım söylemişti. Anımsatıcı falan kullanıyorlar. Hani eğer ki böyle bir sorununuz varsa, hani hatırlayamıyorum, su içmeyi unutuyorum tarzında sıkıntı yaşıyorsanız kendinize bir anımsatıcı falan telefondan yapabilirsiniz bu tarz şeyleri. Bunların uygulamaları falan zaten vardır ya da telefonunuzun içerisinde yer alıyordur. Şimdi arkadaşlar bunları ekstra olarak bir de Ceviz ve ceviz suyunun vücuda ne kadar yararlı olduğunu ve sabahleyin aç karnına, yani sabahleyin uyandıktan sonra tüketilmesi gerektiğini ve metabolizmayı hızlandırdığını, gerçekten çok fazla etkileri olduğunu konuşacağız. Arkadaşlar burada benim yazın sıkça tükettiğim naneyi ve limonu görüyorsunuz. Nanenin ve limonun e, soğuk su olarak buzla beraber tüketilmesi yazın gerçekten çok fazla ferahlamamıza yardımcı oluyor. Özellikle sıcak yaz aylarında. Tabii şu anda kış olduğu için, yani daha doğrusu ne kadar kış yaşanılıyor orası ayrı bir konu ama şu anda çok fazla tüketmiyorum bunu ama aklınızda kalsın. Nane ve limon karışımı cilt sağlığına, cilt altındaki yağ bezelerinin daha aktif çalışmasına yardımcı olur. Aynı zamanda sindirim sistemini düzenler ve onun dışında ferahlatan özelliğiyle nanenin nefes açıcı özelliği de vardır. Boğaz enfeksiyonlarını da iyi gelir. Evet arkadaşlar, burada da benim nane ve limonu tüketmediğim zamanlarda genelde sonbahar, kış aylarında sabahları tükettiğim, vücudu daha zinde tutabilmek için yediğim gıda olan cevizi görüyorsunuz. Cevizin inanılmaz faydaları vardır ama ben cevizle beraber aynı zamanda ceviz suyu içiyorum. Yani geceden bir su bardağının içerisine iki tane üç tane tüm ceviz koyup sabaha kadar bekletip sabah uyandığım zaman içiyorum. Güne daha iyi başlamamı, daha kaliteli bir gün geçirmemi sağlıyor. Zaten bunun e, yararları gerçekten inanılmaz derecede çok fazla. Cilde iyi gelmesi, sindirim desteği, tırnak ve saç için faydalı olduğu ve en önemlisi kilo vermede yardımcı olması. Ceviz suyunun içerisinde ve hani cevizin içerisinde protein özleriyle vücudun yağ yakması hızlanır. Ve böylece özellikle istenmeyen bölgelerdeki yağ birikimi etki eder. Metabolizmayı da hızlandırdığı için kilo vermeye çalışan arkadaşlara da tavsiye edilir. Ve gerçekten sadece kilo vermek için de değil, yani güne daha iyi başlayabilmeniz için de çok önemlidir. Ee, yani ben kendim kullanıyorum. Evet arkadaşlar, son olarak da e, nane ve limon ile e, ceviz ve ceviz suyunun faydalarını anlattım. Bunlar benim genellikle yazın ve kışın kullandığım, içtiğim ve hani metabolizmamı hızlandırması için, güne daha iyi başlamam için ve gün içerisinde enerjimi düşürmeyip yani hem spor hem okul hem de e, iş planlamasını aynı anda götürebilmem için çok fazla yardımcı oluyor. Umarım siz de kullanırsınız. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Her şeyin fazlası zarardır arkadaşlar. Hani çok fazla kullanmayın, çok fazla tüketmeyin. Hani örnek veriyorum, ceviz suyunu on beş gün için ondan sonra içmeyin ya da on gün için ondan sonra bir süre ara verin, bir süre içmeyin. Aynı şekilde naneyi ve limonlu su karışımını da aynı şekilde yapabilirsiniz. Ya bu sizin e, bilginize kalmış bir şey. Bu sizin çünkü e, vücudunuzun verdiği tepkiyle alakalı bir durum.
Umarım yararlı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın diliyorum.